Oppo A beş S cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmadığında şema yardımıyla arızayı nasıl takip edip bulacağımızı bu videoda izah edeceğim. İlk önce şemamızı açıyoruz cihazımızın. Şemamızı açıp kontrol F yaptığımız noktaya S P K yazıyoruz arkadaşlar. Sırasıyla arattıralım. Evet, bu J on yedi sıfır bir soketimizin on dokuz ve yirmi nolu ayağından bir ucu çıkıyor. Eksi ucu. on yedi on sekiz nolu ayağından da artı ucu çıkıyor hoparlörümüzün. Yani soketimize giriş ucu. Aşağıdan gelen filmden. Devam edelim. <clears throat> Burada da bobinlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B sekiz yüz bir, B sekiz yüz iki, iki adet bobinimiz var. Devamında entegremize giriyor. U sekiz yüz bir entegresine. E, bu U sekiz yüz bir entegresine girmeden, e, müdahale etmeden önce buradaki entegremizin V D D bir, V D D iki voltajının gelip gelmediğini kontrol edelim. beş voltunun. E, onu da nasıl kontrol ediyoruz? C sekiz yüz on beş, sekiz yüz on dokuz veya sekiz yüz yirminin birer ayaklarında beş volt olacak. Diğer ayakları şase, yani ana ucunda, e, kondansatörlerin ana ayaklarında beş volt bir voltajımız olacak. İlk önce bunu kontrol edelim. Bu beş voltumuz var mı yok mu? Bunu anakart üzerinde bulalım şimdi. İlk önce C sekiz yüz on beş ile başlayalım işe. Kontrol F yaptığımız yere C sekiz yüz on beş yazalım arkadaşlar. Yerini bir bulalım. C sekiz yüz on beşimiz buradaymış. Şu şekil gösterelim. C sekiz yüz on beşimiz burada, sekiz yüz yirmimiz burada, sekiz yüz on dokuzumuz burada. Sırasıyla bunların birer ayaklarında beş volt olacak. Ve beş voltumuz varsa devam edeceğiz. Ne demiştik bir de? B sekiz yüz bir, sekiz yüz iki. B sekiz yüz bir ve sekiz yüz iki. B sekiz yüz birimiz burada. B sekiz yüz ikimiz burada arkadaşlar. Bu bobinlerimiz de sağlamsa ve aradaki film yol da sağlamsa, hoparlörümüz de sağlamsa U sekiz yüz bir entegresine müdahale edeceğiz. A beş Oppo A beş S cihazlarda e, zil sesimiz çıkmadığında bu şekil takip edip arızayı bulacağız. Kolay gelsin.